Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben girmiştim. Aldım ama videosu gitti. Gelmedi. Kaydetmeye kapandı. Tekrar çekiyorum. Buraya alacağım kaydetme yerine. Şurada değil ya. Heh. Bakın hem Mega Kutu Supercell tarafından herkese bedava verilen bir skin. Ve kendisi de bande aksı var <laughs> şu an. Ama gidecek o. Kaç dakikaysa. on dakikaya gidiyor işte. Yanında Mega Kutu Darryl'ın yanında Darryl'ınız yoksa Darryl veriliyor. Mega Kutu Darryl da sonra geliyor. Ve pini de geliyor. Arkadaşlar o zaman deneyelim. Sağ sola çekiyorum. Göremiyorum çok. Size de Troll Web'ten bahsederim. Görsene ya. altı milyon kupayım ya sanki. Bin kupalarla mı oynuyorum la ben? Bakarız bin kupa mı diye arkadaşlar. Nerede pin ya? Ha, buradaymış. Oy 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 oy. You know how to go. Arkadaşlar şimdi size içerik çıkarayım mı? Benim hani yüz beş taşım var ya. En sevmediğim maçtaki isim kimse onun adını yap. Ale Il Grande. O ne lan? Öyle isim mi olur? Oynamayı bilmiyorlar. İsim koymayı bilmiyorlar. Bir de boş konuşuyorlar. Tabii ben mega kutu yok. dört ve dört Darlew'ını daha çok sevdim açıkçası. Ama sizde skin yoksa B dört Darlew'ını oynayabilirsiniz. Nasıl bir konuşmak ki? Oynayabilirsiniz tabii. Bence mega kutu yok. D dört Darwin'iniz yoksa ben D dört Darwin kullanacağım şimdi. Sizde yoksa mega kutu Darryl kullanırsınız. Yine de takarsınız. O güzelce Darryl'ınızı kasarsınız. Kaşınma. Ben kaşındım arkadaşlar galiba. Lan iki dakikadır başlayalı oldu. Niye bitmiyor? Video bitmiyor. Troll Map de var arkadaşlar. Benim yaptığım on beş dakikada dün yaptım. on beş dakika. Öldürdüm ben de öldüm. Öldürdüm ben de öldüm. Kazanıyor muyuz? Kupa gelmiyor zaten. Önemli değil. Kaybedelim. Aa, maç kazan görevim var mıydı ya? Arkadaşlar görevlerimi ben niyeyse biriktiriyorum bu sezon.
Şom. Şom. Hı. Arkadaşlar bakın görevlerime. Aa, lan rüyamda mı gördüm? Aa, onlar abimin hesabındaki. Heh. Arkadaşlar bakın. Harita oluşturucu. Bütün hepsini İngilizce yaptım. Bakın Brawl Ball B S, Bug'in B S, Pro Shooting B S falan filan işte. Ee, dostluk maçı sonra. Bakın arkadaşlar bayağı on beş dakikada bunları yaptım. Bence güzel yaptım. Görmeyenler için gösteriyorum tabi. Haritada dokuz P yedi U P X P L. Neyse ben, ben bu videoyu atayım, biraz daha dinleneyim ya. Neyse kendinize bakın, hoşça kalın, bay bay. Bay bay, like atın hadi, bay bay, abone.